Herkese merhabalar. Bu videoda Photoshop'ta resimlerinizdeki istenmeyen nesneleri silmenin birkaç yönteminden bahsedeceğim. İlk resmimizle başlayalım. Örneğin şurada gördüğünüz gökyüzünde uçan kuşlar mevcut. Bunları hızlı bir şekilde nasıl resminizden kaldırırsınız? Bunun için burada Spot Healing Brush Tool var. Bunu seçip buradaki kaldırmak istediğiniz yere gelip şöyle bir kere tıklamanız yeterli. Aynı şekilde diğer yerlere de böyle dokunarak bunları hızlı bir şekilde kaldırabilirsiniz. Şimdi geçelim ikinci görselimize. Şurada bir karartı var. Bunu nasıl kaldırabiliriz? Bunu şurada gördüğünüz Lasso Tool var. Bunu seçerek şöyle burayı seçiyorum. Daha sonra sağ tık Fill diyorum. Şurada Content Aware seçili olması lazım ve OK diyorum. Gördüğünüz gibi o karartı gitti. Şimdi diğer görselimize geçelim. Bu görselimizde şurada gördüğünüz bir gölge mevcut. Bunu nasıl kaldıracağız? Bunu da şurada gördüğünüz Clone Stamp Tool aracını kullanacağım. Bu aracı seçtikten sonra şuradan klavyeden alt tuşuna basıyorum ve şuradan bir örneklem alıyorum. Daha sonra silmek istediğim yere geliyorum. Şu şekilde ve burayı şöyle boyuyorum. Gördüğünüz gibi bunu da kaldırmış oldum. Şimdi bu görselimize bakalım. Burada da şu havuzda bulunan şu Yunus görselini buradan hızlı bir şekilde kaldıracağız. Önce buraya biraz yakınlaşıyorum. Daha sonra yine buradan Lasso Tool aracımı seçiyorum. Ve bunu bu şekilde seçiyorum. Seçtikten sonra sağ tık Fill diyorum ve OK diyorum. Gördüğünüz gibi kalkmış oldu. Şimdi gelelim bu görselimize. Şimdi bu görselde şurada bankta oturan biri var. Burayı buradan kaldıracağız. Yine burada Stamp Tool aracını kullanacağım. Geliyorum. Clone Stamp, Stamp Tool aracımı seçiyorum ve şuradan tam şu köşeden bir örnek alacağım. Daha sonra buraya geliyorum. Bu şekilde boyuyorum. Fakat gördüğünüz gibi buraya oturmadı. Bunun için ne yapacağız? Geri geliyorum. Windows'tan Clone Search aracı var. Bunu açıyorum. Daha sonra şurada bu seçtiğim, yani örnek aldığım yerin açısı mevcut. Burayı beş yapıyorum ve tekrar buradan örnek alıyorum. Tekrar buraya geliyorum. Şöyle tam oturacak şekilde ve burayı şu şekilde boyuyorum.
Gördüğünüz gibi kaldırmış olduk. Bu şekilde. Ve son görselimize geliyorum. Burada gördüğünüz şu denizin içerisinde bulunan insanları kaldırmak istiyoruz. Bunu hızlı bir şekilde nasıl yapacağız? Spot Healing Brush Tool'u kullanacağız burada. Bunu seçtikten sonra biraz küçültüyorum fırçamı. Şöyle burayı şöyle hafif bir boyamam yeterli. Yine burayı veya şuradaki kovayı da aynı şekilde şöyle etrafını boyayıp bu şekilde gördüğünüz gibi burada istemediğiniz nesneleri hızlı bir şekilde kaldırabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.